Merhaba arkadaşlar, bugün iOS telefonlarda Toolbox nasıl bir şey onu göstereceğim. İyi seyirler, şimdi intro.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these
Evet arkadaşlar, öncelikle bu arada videoya geçmeden önce bir kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, destek olmuş olursunuz. Bu arada bu videonun içinde bir şifre var. Yani bu videonun bir şifresi var. O şifreyi yazanların yorumunu da kalpleyeceğim, söyleyeyim. Şimdi girelim mavi toolbox'umuza. Plug, herhalde yanlış okumuyorumdur inşallah. Her neyse, Plug Toolbox diyor. Toolbox ya da her neyse işte. Girelim abi. Ben de bu arada <laughs> ben de ilk defa sizlerle birlikte yapıyorum. Çaktırmayın. Öncelikle burada değişik değişik şeyler de İngilizce. Siz bunları okursunuz. Sizin tabii ki İngilizceniz efsane olduğu için bunları bir tek okuyuşta anlayabilirsiniz. Ben ise okumuyorum çünkü çoktan anladım. Hatta eskiden okumuştum o yüzden. Ee, bir şey bir şey bir şey diyor, bir şey bir şey bir şey diyor. Ha, bakın şimdi altta World yeri var. Oraya tıklayalım. Kesin burada bir şey vardır. Şuradan World'den Artı'ya tıklayalım. He, buradan dünya açıyoruz. E, şu import kısmı var arkadaşlar. Ben bunu bu arada gerçekten bir kere denemiştim. Zaten alttan görüyorsunuz bir tane denediğim dünya var. O import kısmından sizin oynadığınız dünyaya da ekleyebiliyorsunuz. Öyle bir güzel bir özelliği var. Yani import kısmına bastıktan sonra dosyalarınız açılıyor. Dosyalarınızdan kendi dünyanızı bulup seçiyorsunuz. O dosyaya ekliyor, yani eklenti gibi bir şey. Ama ben yeni dünya açmak istiyorum. Dünyanın ismi Toolbox olsun bakalım. E, bu ne? World Generator bilmem bilmem ne diyor. Ha bu şey şey sonsuz diyelim. Infinite. Hayatta kalma diyorum ben. Random seed diyor. Tamam. Gerek yok seed'e. Evet kurdum diyor abi. Ha kurdu diyor. Bak ben burayı kurdum. Şimdi Toolbox diye alta geldi. Oraya tıklıyorum. Böyle değişik değişik şeyler diyor. Player settings diyor. Player inventory bilmem bilmem ne diyor. Duplicate diyor. E, World and other playing settings. Mesela ben kendi karakterimin şeyini değiştirmek istiyorum mesela. Buradan spawn noktasını falan değiştirebiliyorum. E, ondan sonra game modunu değiştirebiliyorum. Levelini değiştirebiliyorum. Bu ne abi? Levelini yükseltelim abi. Ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Bu ne? Yazdım bir şeyler, çaktırmayın. Aa, speed verebiliyoruz buradan bakın.
E, speed verdim abi. Burada bir şey diyecek değişik şeyler var. Bunları açayım ben. Çaktırmayın. Aa, fly verebiliyorum kendime. Çok güzel. Böyle hileli bir şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. Hile de denmez aslında ya. Her neyse. <laughs> Buradan değişik şeyler yazıyor. Bunları anlamadığım için yapmayacağım. Ha, experience diyor. Ya anlamadım ben. He. Bir şeyler diyor burada. İşte böyle arkadaşlar. Burada bazı şeyler var. Ha, bunlar bazı büyüler herhalde. Benim anladığım kadarıyla. Büyü falan bunlar. Onları ekleyebiliyorsunuz herhalde. Burada değişik şeyler var işte. Tamam, bunları ben böyle kalsın bunlar. Bunlar bana yeter. Tamam, böyle yapıyoruz. Ondan sonra envanterimizi de değiştirelim abi. Envanterimize bir chestplate koyalım ya. Hemen şuradan item'a gelelim. Buradan. Aa, mesela Diamond Sword diyor. Ne diyor abi? Bir şey bir şey diyor. Default damage dedim. Aa, buradan sonra ayarlayabiliyoruz. Mesela ayarlayalım abi. Maksimum abi. Maksimum abi. Benim kılıcım efsane bir kılıç olacak arkadaşlar. Çünkü benim kılıcım Ermesa kılıcı arkadaşlar. Böyle değişik değişik şeyler var. Ben bunları yükseltiyorum. Bu arada hangi büyüler olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Bakıp göreceğiz inşallah. Şuna bakın arkadaşlar. Ne kadar çok büyü varmış bu arada. Evet arkadaşlar, bir kılıca ben bütün büyülere bastım. Gördüğünüz gibi efsane oldu bence. Efsane oldu. Tamamdır. Oy, efsane. Bunlar herhalde yanlış yere aldım ama neyse, boş ver, bir, bir sıkıntı olmaz. Şuraya da bir tane e, tahta kılıç almak istiyorum ben. Tahta kılıca şey yapacağım abi. Tahta kılıca knockback basacağım. Bakalım nasıl olacak. Knockback sonsuz diyelim abi. Ya da sonsuz demeyelim. Sonsuz olursa biraz sıkıntı olabilir çünkü. otuz diyorum abi. Ondan sonra buradaki slota mesela ne koyabiliriz? Bir tane chest plate alalım mesela. Buradan bunları basabiliriz. Protection bastım buna da. Çok güzel. İşte arkadaşlar, buradan kendi itemlarınıza O P bir şekilde büyüler basabiliyorsunuz. Yani normal oyunda olmayan büyülere burada basabiliyorsunuz. Daha doğrusu oyunda olan büyüleri daha çok gelişmiş versiyonunu basabiliyorsunuz. Mesela Protection kaça kadar var? beşe kadar var. Ama burada üç bin, üç bine kadar var yani seviyesi. Gördünüz zaten. Böyle Ender Chest, Ender Chest'ini de ayarlayabiliyorsun.
Vay, böyle güzel şeyler var arkadaşlar. Tamam, böyle yapalım. Duplicate diyor. Bunun ne demek olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse, bunu boş verin arkadaşlar. Ha, dünyayı da ayarlayabiliyoruz. Bir dakika bakalım. Ya bunlar herhalde normal ayarlar bence. Ha yok. Yok lan, normal ay-, ayarlar herhalde. Fall damage'i kapatabiliyorsun hem burada mesela. Onun gerçekte yok. Sonra başka, yani bazı güzel ayarlar var burada. Burada hava durumunu falan da ayarlayabiliyorsun. Bak diğer katılan, mesela sen dünyayı kurdun, arkadaşlarınla oynayacaksın. Arkadaşların, e, arkadaşlarına speed de verebiliyorsun mesela burada. Tamam, şimdi bunu export to Minecraft yapıyorum. Bir şey geldi karşıma. Ok diyorum abi. Sonra buradan Minecraft'a tıklıyorum. Minecraft'ımız açılıyor arkadaşlar. Evet, seviye içeri aktaran başlatıldı dedi. Seviye içeri aktaran başarıyla sonlandırıldı. Şimdi bakalım abi. Bu arada s-, geçen video hatırlayanlar kardeşimin skin'i kalmış burada. Benim telefondan oynamıştı. Buradan hayatta kalma diyor. Toolbox diyor. Girelim abi. Bakalım ne olmuş, bakalım bakalım. Evet abi. Böyle bir yerde doğduk. Bu arada gördüğünüz, bir dakika. Çıkalım karaya. Ha, gördüğünüz gibi hızımız var şu an. Bayağı hızlı gidiyoruz. Bu da bu arada bakın levelimizi yapmışız. yirmi dört bin levelde başladık. Çok güzel. Bu arada biz zıplamamız da böyle bir değişik. Bir de bayağı hızlıyız bu arada. Bakın. Bayağı hızlıyız. Bir de hiçbir büyü yok arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Hiçbir büyü şişesi basmadan şu an hızlı bir şekilde gidiyoruz. Yani speed basılmış bir şekilde. <laughs> Arkadaşlar, e, dünyada bir ilk yaptım. Kılıcı abi. Oha, bu ne lan? Kılıcı chestplate yerine koydum. Şu an kılıç benim armorum gibi bir şey. Bunu nasıl alacağım bu arada?
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu chestplate yerinden çıkaramadığım için yani bu kılıcı ben de bir tane daha kılıç yapmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok. iki saat onunla uğraştım ama şunu kılıca bakın arkadaşlar. Eklem bacakların kıyameti var. Kırılmazlık var. Deniz şansı var. Geri tepme var. Bu yani sonsuz yani. Nedir ya? Artı, artı kırk bin dokuz yüz altmış beş bin saldırı hasarı var arkadaşlar. Yani efsane bir şey. Şunu giymek istiyorum ama giyemiyorum artık, <laughs> yapacak bir şey yok. Bir geri tepme otuz denemek istiyorum ben. Bu arada ben ölümsüz gibi bir şeyim herhalde. Anlamadım tam olarak. Ee, heh, ben shift'teymişim, pardon. Ben ölmüyorum bu arada. Oklar geri sekiyor. Ölümsüz olmuşum, haberim yok arkadaşlar. Bakın şimdi. Hadi görüşürüz. Adam nereye gitti? Bak bak bak. Adam, adam gitti. Adam uçtu. Bak bak bak. Adam uçuyor abi. Şimdi bu kılıcı deneyelim abi. Neredesin? Gel buraya. Oha. altmış dört tane. üç sek. Oha. Hem yaylı tüfek çıktı hem de üç stek ok çıktı. Efsane bir şey bu arada. Bakın bakın. Abi efsane, gerçekten efsane. Bu arada bu hile ya da eklenti mi denir bilmiyorum ama bu hile şey arkadaşlar, serverlarda çalışmıyor arkadaşlar. Yani bir kuşkunuz olmasın, sen hile açıyorsun abi şöyle böyle yapıyorsun falan demeyin. Sadece kendi dünyanızda işe yarayan bir hile. Söyleyeyim. Bu arada bu videonun şifresi arkadaşlar ok olsun. Yorumlara ok içeren cümle kurarsanız sevinirim. Buraya kadar izlediğinizi anlamış olurum. Hem de yorumunuzu kalplerim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun bence. Az çok göstermek istedim, gösterdim bence. Güzel eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Gördüğünüz gibi. Her neyse beyler, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.